<laughs> En gıcık olduğum şey, e, bir ortama girdiğimde o ortamda ne pahasına olursa olsun ortaya çıkmaya çalışan bir insan vardır ya, ben o adama çok gıcığım ya. <laughs> Yani o yüksek sesle ortada espriler yapıp aslında kimsenin de gülmediği, zorla gülüp de adam rencide olmasın diye sonra kendi kendine gülen bir adam vardır ya. O herife ben çok gıcığım ya. Ben deniz hastasıyım. Ee, ve bir teknem olmuştu bundan yıllar önce. Ee, kendi paramla ilk, ilk aldığım tekne. Küçük on iki metrelik bir tekneydi. Ee, o teknenin suya indirilirken üstündeydim zaten. Ee, suya ilk indirilirken, o kızaktan aşağı giderken e, üzerindeydim. Ve çok mutluydum açıkçası. Yani dünyanın en mutlu insanı bendim. Çocuk gibiydim yani. En büyük korkum e, yapmadığım bir şeyden dolayı suçlanmak. Yani itiraf, e, iftira pardon, itiraf. Yani. Hatırladığım en eski anım e, e, Adana'daydık. Ben Adana'da doğdum ve orada büyüdüm. E, orada bin bir diye bir şey vardır. Bilmiyorum hiç duydunuz mu Adana'da? bin bir dükkanı, her şeyin olduğu bir dükkan vardır böyle. Her şeyin satıldığı bin bir derler Adana'da ona. E, oraya giderken hatırlıyorum. Yolda yürürken işte abimin elini tutmuş oraya doğru gidiyordum. Ben çok severdim o dükkanları. En çok pişman olduğum şey ne olabilir? Um, U C L A kampüsünde çiçekçilik yapıyordum ben. Ee, okuldan hemen sonra para kazanmak için. Yani hem müzisyen olmaya çalışıyorum, profesyonel, profesyonel müzisyen olmaya çalışırken ek para olsun diye. Ee, sonra da dedim ki neden ben U C L A'in e, şey bölümüne gitmiyorum, film müziği bölümüne gitmiyorum diye oraya başvurdum. Ee, üç tane eser yazmam gerekiyordu. Onları yazdım falan, notalarını yazdım. Bayağı günlerce uyumadım, onları hazırladım ve başvurdum. Ondan sonra utandım. Tam da kabul edilecek, bayağı artık girdi yani. Gittim zorla geri çektim o başvurumu. Ee, bundan dolayı bayağı pişmanım ya. Keşke, keşke okusaydım. Saçlarım dökülmeye başladığında bayağı gıcık olmuştum. Ama sonra saçlarımı kazıyıp da böyle bir hani o dövmeyi falan yaptırınca çok da hoşuma gitti. Ee, o geçti. Ee, çok hızlı kilo alıyorum. Ee, onu sevmiyorum. Lao Tzu diye bir felsefeci var. Çin Taoist felsefenin babası denebilir bu adama. Ee, Tao Te Ching diye bir kitap yazmış. Ee, o kitapta işte bütün o Taoizmin başlangıcı sayılır. Ee, ben onunla bir akşam yemeği yemek isterdim. Ee, hayallerin kırılması beni bayağı mutsuz eder. Devam etmek, durma, hiç durma, devam et.